Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üç kariyere kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz.
Thank you all for waiting. We'll be taking questions now.
Hadi bakalım. Işık hızında hem de. Favori taraf onlar. Yo. E, bundan daha zorlarını kazandık oğlum. Hayır.
Right, guys, we're out of time.
Haydi bakayım büyük maç. Çok özür diliyorum. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet abi geldim. Kaldığımız yerden şimdi tam gaz devam ediyoruz. Yedek kulübesini hemen ayarlıyorum. Ee, ayarlamaya gerek yok zaten. Az kadromuz en iyi halimizle sahadayız. Ee, yalnızca bir değişiklik yapacağım o kadar. Yılmaz yerine nasıl yapalım biliyor musun? Oğlum, merkezi defansif ortası aldık. Yedek ayağını. Çocuklar da patladı. Bu kadar da bu kadar da olmaz ya. Haydi bakayım. Büyük maç. Oo, Atletico bir de az kadroyu çok kullanmış. Bak biz kullanmadık. Ligde biraz risk aldık. Messi toparladı biraz.
Knockout Cup football at its most exciting. And now we come down to this, the final of the Copa del Rey.
Ulan yine Atletico ile baş başa kaldım ha. Simeone ile ben.
We'll have all the action for you next on E A T V.
Abi Copa de España final artık yani. Başka söze gerek var mı? Avrupa Ligi'nde de yarı final oynayacağız.
Well, after plenty of pre-match anticipation, the wait is finally over.
Ya direkt intro intro geçiyorum. Zaten daha önce de kazanmışlığımız oldu.
My name is Derek Ray. I'm joined by Stuart Robson in the commentary box, and we're just seconds away from kickoff in what promises to be a spectacular final.
Ee, o yüzden kasmıyorum hiç. Atletico'ya hız Allah. Hızlı hızlı atalım. Hızlı hızlı yenelim. Sonra Chelsea ile kapışalım abi.
It's Wolves against Atletico Madrid.
The instructions will have been clear from the managers, Derek. Stick to the game plan, don't take risks in your defending third, and embrace the occasion. Don't be frightened of it. What a game this should be.
Uf, Saavedra'dan öyle bir pas. Müthiş.
Might be able to get in behind the defence. Rice. And No way through.
Olmadı.
And here are the starters for Atletico.
Rice koşuyor arkadan.
Jan Oblak stands between the posts. Nicolo Barella plays alongside Geoffrey Kondogbia in the centre of midfield.
Kaleye oyna direkt ya. Risk atma.
And the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
Ter Stegen şut çekseydin kral. Ki çektin de zaten.
Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this game, Stuart?
Yeah, he's a real handful, particularly when he's running with the ball.
Geçti.
And, of course, his finishing has been so clinical.
Şu an bir tık sıkıştık.
That's why he's their leading goal scorer.
And it's still on.
Bravo.
Well, a touch off the defender last of all, so a corner.
Atletico tabi her zamanki gibi yakın oynayacak.
Playing it short. And with that, the attack fizzles out.
Vitinha. Tamam, bedava taç.
So a throw in here.
Al. Messi.
Sadiq.
Bir şey diyeyim, çok güzel pas ha. Vallahi çok güzel pas.
He continues his run.
Geçmedi.
And given away.
Üf. Ama işte hücumda adam yok oğlum.
Crossing possibilities. Rice. Has a go. No problems for the keeper.
Garcia var ya hep önemli maçların katili ya.
And a good challenge to bring that attack to an end. Barella. It's a good-looking Atletico move in the making. It has to be!
Uf.
Well, he had the measure of it, the goalkeeper.
Feci geldiler var ya.
Now sending it in. Well, they couldn't take advantage of the chance.
Ya hiç kaçıramadım ki Saavedra'yı. Aha. Uf. Ulan çıktı ama. Geriye atacak.
Kondogbia with it.
As.
Magnificent defending.
Yapma onu. Onu yapma işte kral.
Barella, real chance!
Onu yapma.
And quite simply, a wonderful chance was squandered.
Haydi. Aynı maç ya. Daha önce geçen sene de Atletico'ya karşı kazandık. Şimdi Atletico'ya karşı kazanacağız da Messi kral koşmak gibi bir gayen var mı kardeşim?
Lionel Messi. Tremendous intuition to win it back. And he's made headway. And the ball is loose.
Bir şey yok. Vallahi dokunmadım.
Well, the teams are locked together. Will it stay that way following this corner? Trying to pick out a teammate.
Bravo. Bak şimdi kontrayı izliyor musun? Ya bu kadar da tahmin etme ya.
Ibanez.
Aga Alvarez niye koşuyor o topa? Aha.
And he did well to cut it out.
Messi. A concession of a corner here.
Çıktı. Bravo. Kaptınız korneri.
Over it comes. Well, did his job defensively.
Gelecekler. Sakin.
Racing forward, trying to catch them out.
Aha.
But he keeps going. Now he must favour the cross.
Gel.
Well, he made sure there was absolutely no way through. He has teammates around him. But they dealt with the threat posed.
Bravo. Oyna şimdi çok seri. Saavedra koş.
Saavedra. And a decent position for Wolves to be in. And under pressure, that was a fine claim.
Hocam hocam yumruk atıyor ya. Adam kendi adamını bile dövdü sinirden.
Kondogbia.
Well, there you have it. Atletico have controlled most of the possession, but unless they start passing it with more penetration, they'll struggle to win this game, which would be a major disappointment.
Aha. Aman.
Oh, keeper dealt with it. But he's gone short with it. And with that, the attack fizzles out.
Aman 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 olmadı.
Well, a corner right on the back of the last one. Not away completely.
Yapma.
Closing down well.
Çok ilginçtir ki
Joe Willock.
hoca bitirmiyor. Bizde olsa elli defa bitirdi. Şerefsiz. Bitir.
And so it is, the first half.
Bir de gol olmadı. İki taraftan da gol gelmedi. Çok şiddetli ataklar geldi. Gol gelmedi. Vallahi. Biz biraz daha savunma ağırlıklı oynadık tabi.
And so the second half gets underway. Almost a case of the two teams saying to each other, whatever you can do, I can do just as well.
Aslında Messi'nin yerine Kerem'i aldık mı? Mesele çözülür de. Bir dakika. Ama Messi, işte Kerem bu pası atamaz mesela.
Chances on.
Hadi geçmiş olsun.
Oh, there's the goal! There's the opener!
Messi dedi ki sen kimsin oğlum dedi.
How about that?
Hayırdır lan dedi. Haydi bakalım.
one nil then. Ba. Nunez. Oh, he's really opened them up here.
Gel.
Can't miss, surely.
Uf, Ter Stegen'e bak.
Well, very effective goalkeeping to touch it over.
iki dokuz numarada karşılaştı.
It's a corner. Well, nothing wrong with the header, but it was always going that little bit off target. And here's a change now for Atletico. Well, there's no getting away from it. He has been the subject of transfer speculation.
Çok güzel pas.
Stuart, interested to know your thoughts on the matter.
Kırma beni.
Well, if we can believe the papers, an official bid has been made. Not too surprising, really, as there have been rumours. For...
Big chance!
Olmadı.
Able to get his body in the way. Fired over by Messi. Well, it still could be dangerous. And I think the threat has been averted. Barella. And the pass, a good one.
Gel.
Could play it in. Surely! It's still alive.
Koş.
Well, they can bring it out now.
Alvarez'den ilk defa şiddetli bir depar.
Oh, good-looking run.
Uf.
Couldn't grab hold of it.
Ulan yapma, ikiye at, rahatlayak işte be.
thirty minutes left for play.
Of. Tamam neyse, Ruben Dias'la V S'ye kaldı en azından.
And that puts them in position. It looked as though it had a chance
Bizim de bir iki değişikliğe ihtiyacımız var. Gibi de neyse kalsın.
of going in for the equaliser.
It was close. It was a decent effort. Just need to keep plugging away now, and surely the goal will come.
Vitinha ya. seksen sekiz Dembele. Şimdi Vitinha vuracak.
Saavedra.
Vitinha direkt.
It is a decent-looking attack here.
Hocam.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Ya yok abicim ya. Benim de her düştüğümde hocam diye bağırmam.
A lot of live football to come right here on E A T V. And I very much hope you can join us for this game.
I like the look of that game. The atmosphere is always good inside that stadium.
It has to be! Well, just centimetres
Birkaç değişiklik yapalım, işimizi garantiye alalım. Bekleri değiştir. Sağ bek ol. Sol bek Deluca'yı al. Tamam mı? Onun haricinde Dal yerine Coppola'yı alabilirsin. Messi yerine de Kerem'i alacağım. Onun haricinde hız olarak seksen beş, yetmiş üç Valentini'yi alabiliriz. Onun dışında yani merkez orta saha belki alabilirim ama hakkım kalmadı zaten, aynen. Aynen öyle, tamam.
over the bar with that powerful shot.
Oyna. Hocam da yeter ha.
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Lan oğlum faul var, faul.
Joao Felix adamlar da yedek oynuyor.
Nunez. Comfortable on the ball, moving it forward here, Atletico.
Ananı.
Oh, he really bruised the crossbar.
Uf.
Well, the keeper can breathe a big sigh of relief.
Bu sefer de direkt kurtardı arkadaşlar.
Well, he can. That was so unlucky. How close was that?
Gabriel.
Well, Atleti are so unlucky not to be level now, but you do sense a goal is coming.
Real chance. And a goal!
Uf, bir direkten nereye döndü görüyor musun?
I'll tell you what, they're going to be very hard to catch now.
Dejavu olduk lan. Aynı golü şey maç öncesi gösteriyorlardı.
Name on the trophy, maybe. So back underway with the lead standing at two nil. Ibanez. And unable to keep possession. Might really be able to trouble them here. Surely! Laporte for the block. A smart stop here. Can someone get on the end of this? Well, not cleared away completely. Just a quick reminder, we'll have live coverage of the Champions League semi-final first leg.
Bunlar Şampiyonlar Ligi'nde final oynuyor.
It's Atletico versus Paris Saint-Germain.
Biz Avrupa Ligi'nde de seneye Süper Kupamız var bir de.
I can't wait to see how the coaches set their teams up for that one. Both will want a lead going into the second leg.
Oh, he looks threatening.
Of.
And that's a save you'll be seeing again and again from Oblak.
Ulan nasıl tuttu onu be?
Delivering it. Well, no problems defensively. And it's played into the centre. Well, really meat and drink to the keeper under the circumstances.
Tam kucağına gitti.
Barella.
Bas. Ay.
Enzo Fernandez.
Gel.
Now can they counter clinically?
Vitinha.
Atletico's corner.
Yakın oynayacaksın değil mi? Oğlum kaleci gelmiş, ne iş?
Let's see about the delivery. Well, did his job defensively.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
And the cross goes in. Well, he dealt with that ball played in rather well.
Kaleci kaleye geçti bile.
Alvarez. Saavedra. And a good challenge to bring that attack to an end.
Ulan bu ne şak şak her pas geçti be.
What about the stoppage time situation? Two minutes the word.
Ay ay hocam vallahi bir şey yok.
Oh, it was a terrible looking challenge and a big decision for the official here.
Bir görebilir miyiz? Hocam bir şey yok ki. Hocam oha.
And the early showing, this is going to be a real test of their mettle.
Well, it's a straight red and rightly so, but how will they replace him?
Ne var?
They've got to reorganise now.
Ya hiçbir şey de yok da penaltı penaltı vermedi iyi.
Crossed accurately towards the far post. Not the best clearance.
Hoca bitir artık da. Tam bitti. Haydi.
And there goes the final whistle.
Kazandık.
The cup issue is settled.
Gene Allegri olarak kupayı evimize götürdük abi. Gene Atletico'dan söke söke. Aferin başkan. <laughs> Söke söke alırlar. İşin garip yanı ne biliyor musunuz? Galiba Real yine Mallorca'ya elendi ha. Tam geçen seneki gibi oldu.
Just a moment of your time.
Kolay oldu. So
Thank you for your time.
Gerçi ilk yarı fenaydı lan. Hiç gol gelmedi iki taraftan da. Zaten şu an bütün dünya turnuvanın en iyi oyuncusu. Alvarez'dir oğlum, kim olacak başka? <laughs> Aynen öyle. kırk üç milyon, oha Alvarez'e bak. Ya bu turnuvayı kazanıyoruz. Ondan sonra verdiğin o şeye bak, anasını satayım. Üf. Abi Euro'da hala ikinciyiz de. Abi La Liga'da şimdi işler ne alemde? Doğru, birinciydik. Süper Kupa'da şeyiz. Yarı finalde ne oldu mesela? Ha pardon, şeymiş lan. Tamam tamam. Real Atletico kapıştı, doğru. Atletico bana karşı geldi, hiçbir kulvarda kazanamadı ya. Canıma değsin şerefsizler.
Okay, welcome everyone. I will start with the questions now, if you please. Thank you.
Ya neye fark yaratsın, zaten tokatlıyoruz herkese. Ya siz rahat olun arkadaşlar. Bizim kazanamayacağımız maç yok.
That's all we've got time for today.
Konferans Ligi. Ulan Alvarez. Ulan ulan ulan. Şey, Fernandez, Hernandez miydi? Fernandez çocuğun ismini de unuttuk. Kaz- Gelseydi şimdi takımı nelerle karşılaşacak. Konferans Ligi'nde oynuyor. Yazık. Kaç milyon euro değerim var bir de. Bende olsaydın şu an seneye Şampiyonlar Ligi'ndeydin. De işte. Herkes biz değil arkadaşlar, görüyorsunuz. Ulan iki yüz iki milyon da çok gereksiz. Pinto doksan oldu. Artık satın şu herifi bize. Transfer ücreti teklif edeceğim. Abi bir. Tamam mı? Artı Figueroa transferi. Yok abi gene küfür yiyorum ben. Ben anlamadım. Abi Messi yirmi beş milyon ya. Messi yirmi beş milyon. Messi'nin yirmi beş milyon oluşu bir tık sıkıntı. Neyse bir sonraki videoda devam ederiz arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Son bir kez takvime bakacağım. Bu ayın son maçı. Sonra Mayıs ayı. Sonra ligi bitiriyoruz zaten. Ligde de e, yarı finalden sonra finale çıkacağız çok serisinden. Son maçlar büyük. Yani hele ki Real maçına kadar hiç maç vermemem lazım. Real'i tokatlayıp artık galibiyetimi kanıtlayacağım. Son maçın Real olması da o kadar manidar ki anlatamam yani. Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.